Evet, Fed faizi indirdi. Şimdi geldik bizim piyasamıza. Şimdi Fed'in faiz indirimiyle birlikte artık Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin konuşulacağı döneme geçtik diye düşünüyorum. Çünkü zaten havada bekledikleri yirmi beşin üzerine bir de elli baz puan geldiği zaman Fed'den bizim Merkez Bankası'nda bir sevinç çığlığı duyulmuştur diye düşünüyorum. Çünkü aslında bekledikleri, istediklerinden daha fazlasını elde ettiler. Peki faiz indirirlerse ne olur? Olan hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü Türkiye'de bir şeyin düzelmesini beklemiyorum. Bakın, düzelme diyorum. Yani burada sonuç itibariyle yapılan hiçbir şey yokken bütün gelişmeleri dünyaya bırakarak sadece Merkez Bankası'nın faiz hareketleriyle bir enflasyon düşüşü beklentiler dışındadır. Yani sonuçta evet düşebilir baz etkisinden kaynaklı. Diyelim aldığınız nokta otuz sekiz iken siz otuza getirdiğinizde bu bir başarı olmayacaktır gelecek sene için. Yani ne olması gerekir? Daha aşağılara yirmilere getirebilmeniz lazım. Peki getirebilir misiniz? Ben zannetmiyorum. Çünkü bir liyakat sorunuyla karşı karşıya olduğumuzu unutmamak lazım. Yani hangi göreve kimi getiriyorlar, hangi görevi düzgün yapıyorlar kısmında büyük bir sorun var. Bu sorun aşılmadıkça ben işlerin düzeleceğini düşünmüyorum. Hiçbir şekilde düşünmüyorum. Ama şu olacaktır. Bakın borsa tarafından anlatayım. Evet, borsada biraz yukarı yönlü hareketler gelebilir. Ama şunu unutmayın. Borsada dolar bazlı değer kaybı sürecek. Özellikle hisse senetlerinde. Elbette hepsinden bahsetmiyorum ama bazıları tepe noktayı gördüğü için yaklaşık iki yılla beş yıl arasında dolar bazlı kaybettirecek. Yani coşkuya kapılmamakta fayda var diye düşünüyorum. Elbette sorulan sorulardan en önemlisi, peki burada ev alınır mı? Şimdi ev alınır mı sorusunun cevabı Türkiye'de her zaman alınır olarak karşımıza çıkıyor ama faizler yüksek, onu da ifade edeyim. Ama ev alınır mı? Alınmaz dediğiniz her yerde yükselmiş bir enstrümandan bahsediyoruz. Ama Türkiye'de artık şöyle bir durum oluştu. Evi alacaksınız, kiraya vereceksiniz, kiracıyla başınız dertte. Yani ev almak Türkiye'de bir çözüm getirmiyor artık. Eskisi gibi bizim babalarımızdan kalma dönem gibi bir Türkiye yok. Yani siz evi aldınız, kiraya verdiniz, bir bela ile karşı karşıya olabilme ihtimaliniz artıyor. Bu hem ev sahibi açısından hem kiracı açısından. Çünkü Türkiye'de doğru bir ekonomi olmadığı müddetçe bu çatışma görüntüsü daima sürecektir.